O ne?
Kanka hani yapmıştık ya set home.
Cidden ha.
Aa bak, evet. Set home yaz, sonra ışınlanabiliyorsun.
Sakın ama sakın.
O şunları. Efendim. Tamam babam. Kanka. Ben o zaman yatmam lazım kanka. Sen yatmıyor musun? Saat 10. Hatta 10.30.
Ne yapıyorsun abicim?
Şimdilik burayı ben bırakıyorum.
Neredesin?
Annem kızıyor.
He, daha gelmedi.
İstersen kal burada.
Keyfin moralin yerinde. Allah Allah. Oğlum ben diyorum size çok çok pis topçu aldınız ha.
Tamam. Ben hadi görüşürüz.
O da var zaten de abi şimdi Talisca da boş değil yani, anladın mı?
İnşallah her şeyini alırsın.
Hadi görüşürüz.
İşine geldiği gibi demek ki Talisca'ya dediler ki eğer bu maçı alırsan sana Rolex alacağız dediler. Aynen %90 öyle oldu, yapmış şovunu.
Ne oldu?
Ben de bir arayayım dedim sesi nasıl geliyor diye. Ya amına koyayım gideceğiz de hadi ya şey yapalım. Ne oldu bak? Amına koyayım.
Aa bacım.
Ben de sana giderken dedim zaten abi sen gidiyorsun maça dedim. Öyle bir şey yok. Yok atıyorsunuz da. E ben de bitti oğlum. Kaç 1-0 mı 2-1 mi ne bitti?
Ben?
He he.
Hadi uyuyalım mı?
Fazla gücüm yok diyorsun ha. <laughs> İyi iyi o zaman. İyi, iyi hadi öpüyorum seni, dikkat et. Hadi görüşürüz. Ha? Yanında mı? Gidiyorsunuz mu?
Alparslan.